Gündemde Neler Var kanalının çok değerli takipçileri, hepinize yeniden merhabalar. Son dakika bir gelişmeyi aktarmak üzere tekrar karşınızdayız. Kıymetli izleyenler, Kazakistan, Rusya bizden Ukrayna'ya asker gönderme talebinde bulunamaz diyerek adeta Rusya'ya rest çekti. Kazakistan Dışişleri Bakanı Yardımcısı Şahrat Nuşurev, Rusya'nın ülkesinden Ukrayna'ya asker gönderme talebinde bulunamayacağını dile getirdi. Kazakistan Dışişleri Bakan Yardımcısı Şahrat Nuruşev, mecliste hükümet saati toplantısından sonra gazetecilere yaptığı açıklamada Rusya ile Ukrayna arasında başlayan doğrudan müzakereleri desteklediklerini belirterek maalesef birbirlerini duymuyorlar, müzakerelerin sonuçlarını bekleyeceğiz dedi. Ülkesinin Rusya'nın talebi üzerine Ukrayna'ya asker gönderebileceği konusuna değinen Nuruşev, Rusya Kazakistan'dan asker gönderme talebinde bulunamaz. Çünkü mevcut kriz Kolektif Güvenlik Anlaşması Örgütü'nün yetki alanına girmiyor ifadesini kullandı. Şahrat Nuruşev, bugün İngiltere'nin Kazakistan'daki büyükelçisi İngiliz milletvekilinin sözleri üzerine Dışişleri Bakanlığı'na çağrıldı. Onun konuya ilişkin ifadesini bekliyoruz diye konuştu. İngiliz parlamento üyesi Margaret Hodge, geçen gün Rusya'ya karşı yaptırımlar kapsamında Kazakistan'la Azerbaycan'a da yaptırımlar uygulanmasına ilişkin önerisini dile getirmişti.